Evet, selamlar herkese. Ben ne yapıyorum? Yusuf ile havuç çorbası yapacağım terbiyeli. Terbiyeli. Öncelikle ne yapacağım? Havuçlarımı tencereye rendeleyeceğim. Yoksa ben yemek yapmasını bilmiyorum ya. O yüzden size yemek tarifi vereyim dedim. Bebeklerinize sekizinci aydan sonra güzel, lezzetli verebileceğiniz havuçlu ve şehriyeli bir çorba. İnce tarafıyla rendeleyeceğim. Annem de Sare'yi almaya gitti. İnce tarafıyla rendelersek bebeklerimiz yutmayı öğreniyor. Ben Yusuf Ara'yı öyle çok rondodan da geçirmiyorum. Sadece kendi çatalımla eziyorum. Rendeleyeyim size. Evet. Evet. Ben annem şeyi nereye koymuş ya? Heh, gözümün önündeki zeytinyağı görmüyorum. Şöyle az zeytinyağı ekleyeceğim. Birazcık havuçlarımı kavuracağım.
Sonra terbiyesizlere terbiye öğretelim diye bir çorba yapıyoruz. Evet, üç yemek kaşığı yoğurt ekledim. Şöyle azıcık da göz kararı un ekleyeceğim. Normalde yumurta ekleyecektim. Yumurtam kalmamış evde. Anneme de söylemeyi unuttum. Olsun. Evet, içerikleri biraz yavaş olabilir. Ama bunda yapacak bir şeyim yok. Şöyle macun kıvamına getirdim. Havuçlarımı biraz daha karıştırıp ee, önce şöyle yapacağım. Bir, üç su bardağı su ekledim. Tabii ki de ben de yemek yapmasını biliyorum. Hatta iş yerine ziyarete gittiğimde abla dediler bulgur pilavını özledik. Yoğurt çorbası falan çok yapardım. Yayla çorbası. Mercimek çorbası, pilavlar. Pirinç pilavım da güzel olur. Şimdi Seyma annem kendi kafasına göre yaptığı için her zaman adlandırıyorum. Diğer işleri ben yapıyorum. Şehriyem ekleyeceğim. Şehriyem de bitmiş. Şimdi yavaş yavaş Yusuf Arel uyuyor. Dedim o uyanmadan yemeklerim olsun.
Güzel ve sağlıklı bir çorba. Biliyorsunuz ki bebeklerin işte yedikleri şeylere zaten tuz konulmuyor belli bir yaşa kadar. Ben de böyle dedim. Yusuf Arel de havucu seviyor bu arada. Hani evde kabağım olsaydı onunla birleştirip yapardı. Çünkü yalan yanlış haberler oluyor bazen, konuşmalar. İşte gelin yemek yapmasını bilmiyor falan diye. Allah'a şükür yemek yapmasını da biliyoruz. Hamur açmasını bilemesek de elimizden geldiği şekilde. Hatta şöyle brownie tadında muffin cake yapmıştım. Farenin beslenmesi. Hmm. Harika olmuş. Bunu çekmedim çünkü saat yaptığımda on birdi. Güzel güzel kaynayacak. Terbiyeli. Yani ne diyorlar? Yoğurtlu havuç çorbası diyorlar. Sağlıklı. Evet. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ben şöyle göstereceğim. Güzel oldu. Biraz kaynasın. Soğutup Yusuf Arel'e vereceğim. Şöyle. Evet. Çok güzel bir çorba oldu.